Bir zamanlar küçük mü küçük, sevimli mi sevimli bir kız varmış. Herkes onu kırmızı başlıklı kız olarak bilirmiş. Bir gün annesi onu yanına çağırmış. Benim kırmızı başlıklı kızım, bu çöreklerle bir tas çorbayı al, büyük anneye götür. Zavallıcık çok hasta demiş. Kırmızı başlıklı kız, peki anneciğim demiş. Sepeti almış, yola çıkmış. Kırmızı başlıklı kız ormandan geçerken karşısına kurt çıkmış.
Nereye gidiyorsun böyle kırmızı başlıklı kız?
Diye sormuş. Kırmızı başlıklı kız kurdun kötü biri olduğunu bilmiyormuş. Korkmadan yanıt vermiş. Ormanın diğer ucundaki büyük anneme çorba ile çörek götürüyorum. Kendisi çok hasta da demiş. Kurt içinden
Ya işte bu çok iyi. Hem kızı yerim hem de büyük annesini
diye düşünmüş. Kırmızı başlıklı kız şarkı söyleye söyleye, çiçek toplaya toplaya yoluna devam etmiş. Bu sırada kurt kestirme yoldan koşa koşa büyükannenin evine varmış. Sesini incelterek tak tak tak. Kim o?
Ben torununuz kırmızı başlıklı kız. Annemin gönderdiği bir tas çorba ile çörekleri getirdim.
Mandalı kaldır da kapıyı açıver. Kurt mandalı indirmiş, kapıyı açmış, içeri girer girmez kadını yakalayıp elini, kolunu, ağzını bağlamış. Büyükanneyi dolaba kilitlemiş. Sonra büyükannenin başlığını giymiş, gözlüğünü takmış, yatağa girip kırmızı başlıklı kızı beklemeye başlamış. Biraz sonra kırmızı başlıklı kız kapıyı çalmaya başlamış. Tak tak tak. Kurt, kim o? Benim büyükanne, kırmızı başlıklı kız. Annemin yolladığı çorbayla çörekleri getirdim.
Mandalı kaldır da kapıyı açıver.
Kırmızı başlıklı kız mandalı kaldırmış, içeriye girmiş, kurt yorganın altına iyice büzülüp kızı yanına çağırmış. Kırmızı başlıklı kız yatağa sokulmuş. Kurda sormuş. Ne kocaman kolların var büyük anne.
Seni daha iyi kucaklamak için yavrum.
Ne kocaman kulakların var büyük anne.
Seni daha iyi işitmek için yavrum.
Ne kocaman ağzın var büyük anne.
Seni daha iyi yemek için.
Kurt tam kırmızı başlıklı kızın üzerine atılmak üzereyken kırmızı başlıklı kız hızla kaçmış ve oduncunun yanına gelmiş. Nefes nefese oduncuya büyükannesinin evini tarif etmiş. İkisi birlikte hemen kulübeye gitmişler. Oduncu oraya vardığında kurdu yakalamış ve etkisiz hale getirmiş. Sonra dolabı açmışlar ve büyükannesinin içeride olduğunu görmüşler. Büyükanne olanları bir bir anlatmış. Kurdu gördüğünü, onun yerine geçtiğini, kendisini dolaba kilitleyip sakladığını söylemiş. İyi ki geldiniz demiş. Yoksa başımıza çok kötü şeyler gelecekti. Böylece kırmızı başlıklı kız ve büyükannesi derin bir oh çekmiş.